Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçından Frankfurt deplasmanında aldığımız beş birlik ağır bir yenilgiyle dönüyoruz. Devler Arenası'nda sert bir tokat oldu. Şimdi hataları masaya yatırma zamanı. Çünkü bu hikaye daha bitmedi. Galatasaray maça bu on birle çıktı. Kalede Uğurcan, sağ bekte Şallayi, sağ stoperde Wilfred Singo, solda Davinson, sol bekte Eren Elmalı, orta ikilide Torreira Lemina ikilisi, on numarada İlkay Gündoğan, sol kanatta Yunus Akgün ve sağ kanatta Sané. Santrafor'da da Barış Alper Yılmaz görev aldı. Osimhen'in yokluğunda. on bire ilk baktığımızda dikkatimizi çeken Davinson Sanchez'in sol stoperde olması. Hem Galatasaraylılar hem de Kolombiyalılar ne zaman Davinson'u sol stoperde görse başlarına bir ağrı giriyordur herhalde. Solda oynayıp da bireysel hata yapmadığı maç çok azdır Davinson Sanchez'in ve ilk Şampiyonlar Ligi deplasmanına Okan Buruk Davinson'u solda tercih ederek başladı. Wilfred Singo'yu sağ stoperde on bire koyarak aslında tek bir oyuncuyu değiştirecekken stoper tandemimizi tamamen bozmuş olduk. Birlikte ilk defa oynayan iki stoper ve sol tarafta oynadığında hata yapması kaçınılmaz olan, bugüne kadar bunu hem bize hem de Kolombiyalılara defalarca gösteren Davinson Sanchez'i yerinden etmiş olduk. Bunun dışında on bir beklenildiği gibiydi. Oyuna geçersek ilk birkaç dakika afallasak da devamında iyi topladık ve otuz otuz üçüncü dakikaya kadar Frankfurt'ta nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynadık. Golü bulduk, pozisyonlara girdik. İkinciyi de bulabilirdik ve en önemlisi Frankfurt'u oynatmadık. İç sahada yarattıkları o atmosferi kırdık. otuz üçüncü dakikada Frankfurt'un teknik direktörü Dino Toppmöller'den bir hamle geldi ve o dakikaya kadar önde basan, bizi birebir karşılayan Frankfurt iki adım geriye çekilerek orta alanda hatları ve pas açılarını kapatıp topu kalecimiz Uğurcan ve iki stoperimize bıraktı. Yani bizim topla oynamamızı istediler. Oyun kurulumumuzun zayıf olduğunu gördüler. Bizi bu noktaya zorlayarak kazanacakları toplarla pozisyon üretmek istediler. Frankfurt o esnada bir sıfır geride olmasına rağmen topu bize bıraktı. Okan Buruk da bu tuzağın içine aslında balıklama atlamış oldu. Bugün Frankfurt deplasmanından yüzde altmış iki topla oynayarak beş bir yenik dönüyoruz. Ve ne yazık ki Okan Hoca maç sonu basın toplantısı önde çok iyi pres yapan bir takıma karşı yüzde altmış iki ile yüzde altmışlarla topla oynadık diye bunu övünecek bir noktaymış gibi aktardı. Aslında tam olarak Dino Toppmöller'in tuzağına düşmüştü. Evet, maç içinden görüntülere bakmaya geçebiliriz. Önce attığımız golle başlayalım ve bu pozisyonu aradan çıkaralım. sekizinci dakikanın içindeyiz. O dakikalarda daha Frankfurt'un tuzağına düşmemişiz ve tam olarak oynanması gerektiği gibi oynuyoruz. Şallayi baskıyı görür görmez uzun topla çıkacak. Devamında Sané sol kanatta topla buluşuyor. Kontrolü yapacak ve merkezdeki o boş alana doğru kat edecek. Alanı iyi değerlendirdik. Sané topla driblinge başladı. üçe ikiyi yakalamış durumdayız. Devamında soldan Yunus iyi bir koşu gösterdi ve Sané de onun önüne topu yuvarladı. Yunus sakin kaldı. Önce Collins'i yatırdı. Devamında da güzel bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu.
Aslında maç önü analiz programımızı izleyenler bu golü birebir çizdiğimizi hatırlamıştır. Bayer Leverkusen maçında Frankfurt'un merkezde çok boşluk bıraktığını ve uzun toplarla Nathan Tella'nın, yani Bayer Leverkusen'in sağ kanat oyuncusunun merkeze attığı driplinglerle geçiş hücumlarını sırtladığını söylemiştik. Benzer pozisyonları bulursak hızlı oyuncularımız da Frankfurt savunmasına üstünlük sağlayıp golü bulacağımızın da altını çizmiştik ve birebir öyle gerçekleşti aslında. Hatta maç önü programında verdiğimiz animasyonu tekrar buraya koyalım. O sırada Osimhen'in oynayacağı düşünülüyordu. Biz de ona göre sol kanada Barış'ı, santrafor'a Osimhen'i yerleştirmiştik. Sané aynı goldeki gibi merkezdeki boşluğu değerlendirip driplingle geçiş hücumunu başlatıyor. Santrafor bir stoperi üzerine çektikten sonra Sané sol kanat oyuncusunun önüne topu bırakıyor ve devamında top ağlarda. Aslında bu golün aynısını attık ve maça iyi başladık. Ancak devamında hatalar silsilesi başlayacak. Maç içinde yapmamamız gereken ama yaptığımız birçok konu vardı. Hem bunları hem de golleri ayrı bir başlıkta inceleyelim. Tekrar ikinci dakikaya dönelim. Maç başlangıcındayız. Frankfurt şiddetli bir ön alan baskısında. Burada Şallayi topu Sané ile oynadı. Sané üzerine gelen adamı sol omuzundan aslında kontrol ediyor. Ama Frankfurt ön alan baskısında birebirlerin de ötesinde iki kişiyle de bir oyuncuya çıkabiliyorlar. Aslında bu onların zaafları ama biz kendi birinci bölgemizde oyalanarak aslında bu zaaflarını onların avantajına çevirdik. Sané burada çalım atmaya çalışıyor. Can Uzun topu kapıyor ve devamında Frankfurt ilk tehlikesini yakalamış oldu. Şimdi otuz altıncı dakikaya gidelim. Aslında ikinci dakikadan yediğimiz gole kadar oyunun hakimi bizdik. Her şey plana uygun gidiyordu. Burada Can Uzun içeri kat edecek Sané'nin solundan. Devamında Ritsu Doan'a doğru topu açacak. Yunus da erken fark ederek topu kesecek. İyi kontrol edemedi ve burada Ritsu Doan Yunus'a baskıya geldi. En yapmamamız gereken şey Frankfurt'a karşı, özellikle de Ritsu Doan'a karşı en yapmamamız gereken şey, dar alanda bu ikili oyunlara, bu paslaşmalara girmenin hiç alemi yok. Eminim ki Okan Hoca bunu oyuncularına defalarca söylemiştir. Ancak buna rağmen Yunus Akgün aşırtma bir pas deneyecek. Devamında topu kaybetti ve top ağlarımızda. Ritsu Doan Uğurcan'ın üzerinden aşırtacak. Top Davinson'a gelecek ve kaleye yönelecek. Skor bir bir. Şimdi ikinci gole gelelim. Yaptığı hatadan sonra zaten Yunus bir daha kendine gelemedi maç boyunca. Dediğim gibi teknik ekip tarafından oyuncular birçok kez uyarılmıştır. Hem oyun kurulumunda riskli işlere girişmemeleri konusunda hem de özellikle Ritsu Doan gibi, Larsson gibi preste çok etkili oyuncuları çevrelerindeyken kısa paslara ya da driplinglere başvurmamaları konusunda uyarılmıştır. Ancak buna rağmen gole sebep olan hatayı yapınca Yunus maçtan tamamen koptu. Şimdi kırk beş artı birdeyiz. Burada başka bir konu daha var. Ona da dikkat etmenizi isteyeceğim. İlkay Yunus oynadı merkeze doğru. Yunus topu kontrol edemedi. Ritsu Doan araya girdi. Topu kazandı. Devamında stoperine döndü ve Frankfurt hücuma kalkacak. Tam bu anda Ritsu Doan yarı sahayı geçti ve geçiş hücumu başladı. Şimdi burada dört kişiyi işaretledim. Doğan topu sağ tarafa doğru açacak ve Galatasaray'da dört oyuncu.
Lucas Torreira, İlkay Gündoğan, Lemina ve Yunus Akgün geriye doğru dönüyorlar. Lütfen iyi izleyelim. Sağ kanatta Burkardt topu driblingde taşıdı ve içeriye doğru orta yapacak. Şimdi o dört oyuncuya tekrar bakalım. İlkay Gündoğan Can Uzun'u marke etmek için ceza sahası içerisinde. Yunus Akgün geri dönememiş ama daha da önemlisi Lemina ve Torreira ikilisi. Yani Galatasaray'ın merkezi. kırk beş artı bir ve yorgunluktan artık pilleri tükenmiş. Onlar bu haldeyken Okan Hoca'nın daha hazır değil dediği otuz beş yaşındaki İlkay, Lemina ile aynı yerden Torreira'nın da gerisinden koşuya başlamasına rağmen ceza sahası içerisinde savunma görevini yerine getiriyor ve alan kapatıyor. Lemina ve Torreira ortada yoklar. Devam edelim. Top Can'a geliyor ve ceza sahamızda yayla gibi bir boşluk. Ne Lemina gelebilmiş ne de Torreira. Torreira bırakın jog atmayı artık yürüyor zaten. Galatasaray'ın fizik kalitesi, fizik kondisyonu çok büyük bir sorun. Bu oyunculardan ziyade tamamen teknik direktörün meselesidir. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçına bir takımın böyle çıkması kabul edilebilir bir iş değil. Bunun emarelerini Lazio maçında da görmüştük. Hazırlık maçında da yine Abdülkerim ve orta sahamızda Lemina Torreira kırk beş artı birde oyundan kopmuştu ve kalemize golü görmüştük. Şimdi de göz göre göre Frankfurt deplasmanında tam ilk yarı biterken geriye düşeceğiz. Can burada dönecek, harika bir vuruşla skoru iki bire getirecek. Gelelim üçüncü gole. Burada Galatasaray aslında çok iyi bir hat çekmiş savunmada ama bir kişi hariç. Bugünkü gollerde iki bireysel hatasından bahsedeceğiz ama aslında bu üç. Davinson burada offside çizgisini tamamen bozuyor ve aslında bunun sol stoperle oynamakla da bir alakası yok. Davinson bugün maçın içinde hiç değildi. Kariyerinin en kötü performanslarından birini sergiledi ve bu konuda yalnız da değil. Eğer birkaç oyuncu sahada yokları oynuyorsa böyle, bu kadar çok bireysel hata, bu kadar çok konsantrasyon hatası varsa aynı zamanda otuz otuz beş dakika sonra yorgunluklar artmış, joglar, yürüyüşler başlamışsa saha içinde burada dönüp bakmamız gereken isim Okan Buruk'tur. Maç önü hazırlığı, saha içinde neleri yapmaları gerektiği konusunda tespitlerinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama bunları uygulamaya koyma konusunda çok ciddi bir zaafımız var. Çok ciddi bir eksiği var kendisinin. Evet, gelelim elli birinci dakikaya, ikinci yarıya. Burada Torreira Lemina'ya doğru oynadı. Lemina gözüne far tutulmuş tavşan gibi şu an topa bakıyor. O sırada da arkasından Burkardt baskıya geliyor. Top Lemina'nın ayağına geldiği anda dahi Burkardt'ın farkında değildi. Bir anda Burkardt topu çalacak ve kalemizde gol pozisyonu. Burada dört bir de olabilirdi ama golle sonuçlanmadı. İlk yarının sonunda geçiş savunması yapma konusunda zaafını göstermiştik. Yorgunluğunu ve fizik kalitesinin nasıl düştüğünü orada gördük. Aslında bu yorgunluğun devamı olarak da maç içi konsantrasyonda tamamen bitmiş durumda. Galatasaray otuz dakika çok iyi oynadığı maçı yorularak, konsantrasyonunu kaybederek, yani aslında Süper Lig'den Şampiyonlar Ligi'ne terfi edemeyerek beş bir hezimetle kaybetmiş oldu. Evet, altmış beşinci dakikadan pozisyonuna devam edelim. Frankfurt oyuncu sola doğru oynayacak, çizgiye inecekler ve Burkardt'a doğru havadan bir orta gelecek. Yine merkezimiz, orta sahamız, yani o bölgeyi kapatması gereken oyuncularımız kadrajda bile yoklar. Bir tek İlkay var. Burkardt boş şekilde kafayı vuracak ve Davinson devamında yani ne yaptığını tarif edemeyeceğim bir hareketle skoru dört bire getiren golü kendi kalesine atmış olacak. yetmiş dördüncü dakikaya gidelim. Bu da ayrı bir dava. <laughs> Buyurun izleyelim. Davinson topla çıkıyor. Singo'yu oynayıp ileri doğru hareket edecek. Merkeze geçecek. Burada Sara da onun pozisyonuna geliyor. Dakika yetmiş dört on sekiz. Yani Davinson oyun kurulumuna katkı sağlamak için Singo'ya verdi. Devam etti. Sara onun yerini kapattı. Devamında buradan oyunu kuramadık ve Singo Uğurcan'a geri döndü. Artık bu dakikadan sonra Davinson'un bölgesine, yani stopere, geri hatta tekrar dönmesini beklersiniz. O sırada da Sara ileri çıkacaktır. Peki öyle mi oluyor? yetmiş dört yirmi dokuz değişen bir şey yok. yetmiş dört otuz bir değişen bir şey yok. Singo Sara'ya oynadı ve Sara baskı yiyor. Davinson Torreira'nın bile gerisinde. Sara Frankfurt'a karşı ne yapmamamız gerekir sorusunun cevabı olacak şekilde bu görseli ortaya çıkardı. Üzerine baskı varken ve gerideki son adamken çalım atmaya çalıştı. Tabii ki kaybetti ve devamında Frankfurt'ta oyuncu skoru beş bire getiren o gole imza attı. Bir Şampiyonlar Ligi takımı bu kadar bireysel hata yapamaz. doksan dakika içerisinde oyundan bu kadar kopamaz. Buna lüksü yok. Bu konsantrasyon seviyesiyle bırakın Frankfurt'tan, yarın Bodo'dan da üç gol yeriz. Bu kabul edilebilir bir mağlubiyetin çok ötesinde oldu. otuz üç dakika bu kadar baskın bir oyun oynayıp devamında bu aciz görüntüyü vermek Galatasaray'ın genlerine, Galatasaray'ın yapısına asla yakışmaz. Okan Buruk'un derhal silkelenip bu işe bir çözüm bulması gerekir. Aksi halde sorunu Galatasaray yönetimi çözmelidir. Biz pozisyonlarla devam edelim. Şimdi özel bir oyuncuya değinmek istiyorum. Barış Alper Yılmaz. İlk görseli on yedinci dakikadan aldım. Rakip stoper Theat'la eşleşti Barış Alper. Collins'le beraber aslında fizik güç olarak Frankfurt savunmasının zayıf halkalarından birisi. Normalde sol bek oynuyor. Bugün sol stoperdeydi. Yunus'tan güzel bir pas gelecek. Barış Alper burada tamamen topa bakıyor. Az sonra rakip stoperin kendisini şarjlayacağından bir haber. Ve devamında kendisinden çok daha güçsüz bir oyuncu Theat onu yere yıktı ve tehlikeli olabilecek bir pozisyon sıfırla sonuçlanmış oldu. Bugün ayakta durmakta çok zorlandı Barış Alper. Sürekli hakemle diyalog halindeydi ve yerdeydi. Bildiğimiz Barış Alper'in çok uzağındaydı. Diğer pozisyona devam edelim. Maçın yirmi üçüncü dakikası bence Singo ve Şallay ile beraber Galatasaray'ın en iyisi olan, Okan Hoca'nın daha hazır değil dediği ancak en hazır bulduğu orta sahaları Lemina ve Torreira'dan daha fazla koşu mesafesine sahip İlkay Gündoğan şimdi de frikiğin başında. Ne Frankfurtlular ne de ekran başında izleyen biz tahmin edemedik ama İlkay Sol tarafta Barış'a harika bir pasla frikiyi kullandı. Devamında pozisyon böyle. Barış Alper'in önünde bir Frankfurtlu savunma oyuncusu bile yok. Normalde böyle pozisyonlar karambole evrilebilir. Bir anda önünüze üç dört tane rakip savunmacı atlayabilir. Ama burada o kadar güzel kurguladı ki İlkay, Barış Alper'in önü bomboş. Vuruş açısında, yani topu vurabileceği yerde hiçbir Frankfurtlu yok. Kaleci, top ve Barış Alper baş başa. Bu da bunun sonucu. Topu özellikle kırmızıyla işaretlemek durumunda kaldım. Ayrıca rakip üç numaranın da Teyat'ın da bakışını görmenizi isterim. Yine İlkay ve Şallay'ın de ellerini açarak verdiği tepki ortada. Yani söylenecek çok söz var mı bilemiyorum. Savunmada ne kadar konsantrasyonumuz eksikse hücumda da öyleydi. Adı dışında ortada hiçbir şey olmayan Arabistan ikinci liginden daha yeni çıkmış bir takıma gitmek için her türlü aksiyon olan Barış Alper, gitmek için konsantrasyonu olan, gönderilmediğinde antrenmanlara çıkmama konsantrasyonu olan, zam isteme konsantrasyonu olan Barış Alper, iş önemli bir Şampiyonlar Ligi deplasmanında birkaç metreden gol atmaya geldiğinde böyle bir sonuç çıkarabiliyor. Tebrik ederiz. Devam edelim. otuzuncu dakika. Burada Lemina uzun bir top oynadı ve aslında maç önünde de defalarca anlattığımız şekilde geride tamamen boş bir alan. Frankfurt savunması baskıya çıktığında bu boşlukları veriyor. Bu da zaten verdikleri son pozisyon olacak bize bu şekilde. Sonrasında baskı şemalarını değiştirecekler ve bizi tuzağa çekecekler. Burada Barış sağ omzundan arkasından gelen oyuncuyu kontrol ederken Teyat'ın nereyi kontrol ettiğini görmenizi isterim. Onun gözü tamamen soldan koşuyu atan İlkay'da. Çünkü burada aslında biz ikiyi biri yakalamışız. İlkay demarke şekilde koşuyu atıyor ve Barış gibi hızlı bir oyuncu, oyuncunun önüne de top gelmiş durumda. Evet, top biraz sağa açılarak geldi. Barış Alper'in önüne doğru gelmedi. Ama bu Barış Alper'in hızını kesmesi ve oyunu soğutması için bir bahane değil. Burada bildiğimiz, izlediğimiz Barış topu sağ ayağıyla açarak önüne doğru alır ve hızlı şekilde üçüncü bölgeye taşırdı. Devamında da İlkay'ı golle buluştururdu. Ama bu Barış Alper topun üzerine bastı. Ağır hareketlerle döndü. Tabi bu sırada az önce kadrajda olmayan Frankfurtlular da geriye dönmeye başladı. Evet, devamında Barış Alper topla oynayacak Yunus'a doğru ve ikiye bir yakaladığımız pozisyonda kadrajda dört Galatasaraylı varken yedi tane Frankfurtlu oyuncu var. Çok yoruma gerek yok. Barış Alper'e dair pozisyonlar da bu şekilde. Şu pozisyona da değinelim. Saha içinde yaptığı tek verimli hareket olabilir bu. Ne preste vardı, ne sırtı dönük oyunda vardı, ne ikili mücadelelerde vardı. E ama bu sayılmayan golümüzde iyi bir kafa vuruşu yaptı Barış. Burada Sané baskıya gitti. Torreira topu kazanıyor. Güzel bir orta. Barış'tan da güzel bir kafa vuruşu ama hakem faul olduğuna karar verdi. Neyi gördü de bu kararı verdi anlamak zor. Burada Sané'nin bir teması yok. Devamında Torreira'nın da bir teması yok. Gol kararı tamamen hatalı. Bu izlediğimiz iki pozisyonda biz bir sıfır öndeyken ve oyun üstünlüğünü korurken gerçekleşti. Bunlardan birini golle sonuçlandırsaydık daha farklı bir maç izleyebilirdik devamında. iki sıfırla soyunma odasına girmek bambaşka şeyler doğurabilirdi. Ama bunların arkasına sığınmanın bir anlamı yok. Evet, biz maçı bireysel hatalarla kaybettik ama biz bireysel hataları konsantrasyon eksikliğinden ve daha da önemlisi yorgunluktan yaptık. Frankfurt kadar koşamayan merkez orta sahalarımız, yeteneği sınırlı Frankfurt savunmacıları kadar maça konsantre olmayan stoperlerimiz, Şampiyonlar Ligi deplasmanında bulduğu geniş alanları salına salına değerlendiremeyen oyuncularımız ve aslında bu maçı Frankfurt kadar ciddiye almayışımız bu mağlubiyetin, bu fiyasko sonucun sebebi oldu. Buradan elli altıncı dakikaya gidelim. Frankfurt kalecisi ileri doğru oynayacak. Singo araya girerek topu kaptı ve hemen merkezdeki Yunus oynadı. Burada beşe beşi yakaladık. Yunus topu ileri taşıdı ve işte o karar anı. üç farklı seçeneği var Yunus'un. Icardi'nin önüne bırakabilir. Sola Barış Alper'e bırakabilir. Hızını almış geliyor. Ama en ideali sağdan İlkay'ın koşusunu görebilir. İki gol yediren top kaybından sonra tamamen oyundan düşen Yunus ise kırmızıyla, kırmızı okla gösterdiğim yere doğru topu oynadı ve, ta- ve rakip stopere topu hediye etmiş oldu. Bu pozisyonda golü yakalasaydık, üç ikiyi yakalasaydık, evet belki sonuç değişmeyecekti ama yine farklı bir maç izleyebilirdik. Birçok şansı heba ettik bu maçta. Bu da onlardan biriydi. Bu hatanın da yetenek eksikliğinden kaynaklanmadığını anlamamız lazım. Yunus bu topları atabilecek bir oyuncu. Ama kafa olarak maçtan düştükten sonra, vücut olarak maçtan düştükten sonra atamayabiliyorsunuz. Evet, pozisyonlar bu şekildeydi. Kötü bir başlangıç oldu ama hiçbir şey bitmedi. Galatasaray böyle anlarda ayağa kalkmayı bildiği için Avrupa Fatihi olmuştur. Bu yüzden geri dönüşlerin takımıdır. Evet, kötü bir sonuç ama bu bir son değil. Son derece iyi oynadığımız otuz otuz beş dakikalık bir bölüm de var. Yaptığımız bireysel hatalar, kafa ve vücut olarak maçtan kopmamız, düzeltmemiz gereken yerler. Buradan silkelenmek lazım. Daha zor maçlar bizi bekliyor. sekiz maçın biri gitti, kaldı yedi. Bu yedi maçtan en az on bir on iki puan çıkardığımız takdirde üst turda olacağız. İyi oynadığımız bölümleri genele yansıtabilirsek Frankfurt deplasmanı olmaz ama belki Monaco olur, Ajax olur. Bir ekstra üç puan bizi üst tura taşıyacaktır. Bunun bilincinde olmalıyız. Tabii ki sinirliyiz, üzgünüz, hayal kırıklığı içerisindeyiz. Ama bu hisler de geçecek ve geriye sadece Galatasaray kalacak.